San Marino'yu milli takımın aldığı büyük yenilgiler ve kazanamama serilerinden biliyoruz. Ve Soccer Champs'te bulunan en kötü takım da işte tam olarak buradan çıkıyor. Juvenes takımı o kadar kötü bir takım ki santraforlarının rating ortalaması 38 ve bazı oyuncularının güçleri çok düşük olduğu için hiçbir takım satın almak istemiyor. Bugün Juvenes'le Şampiyonlar Ligi'ni en kısa sürede almak için sınırları zorlayacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte az önce dinlediğiniz gibi oyunun en kötü takımıyla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kariyere girdikten sonra ilk fark ettiğim şey bazı oyuncularımızın aşırı düşük reytinglerinden dolayı satılamıyor oluşuydu. Gerçekten defalarca denedim ve asla hiçbir takım bu oyuncularımızı istemedi. Mecburen kadromuzda fazlalıklara devam edeceğiz ve bütçe de oluşturmakta zorlanacağız. Elimizdeki parayla çöpten beter olan antrenman tesislerimizi geliştirerek işe koyulalım. En azından bizi kurtarabilecek bir oyuncu almak için önüme kim gelirse satıyorum. Bu arada bu videonun yapımı saatler ve günler alıyor. Sen de emeğimin karşılığı olarak hemen abone olursan çok sevinirim. Tabii ki de bu takıma ilk gelecek isim Zerato olmalı. Hoş geldin GOAT. Hazırlık maçını atlayıp Zerato için teklif beklemekten başka çaremiz yok ve maalesef teklifi Zerato'ya yapmadılar. İşimiz epey zorlaşacak. En azından atanımız ve tutanımız sağlamda dursun diye Victor Robles'i kalemize getirip ona güveniyorum. Ve elimizde kalan 95.000 avro ile rating olarak bizi daha yukarı taşıyacak oyunculara yatırım yapıyorum. Çünkü kovulmak istemiyoruz. İşte ilk sezonumuzda kadromuz bu şekilde olacak. Ben maçları atlarken sizinle sezon sonunda tekrar görüşeceğiz. Maçları atlarken şansımızla bir miktar para elde ettik. Ve ben de Arabistan'dan genç bir sağ bek alarak takımımıza ufak bir takviye daha yaptım. Ara transferde iki değerli teklif geldi ve hiç acımadan kabul ettim çünkü fakirlikten ağzımız kokuyordu. Elimizdeki tüm bütçeyle golleriyle bizi ligde tutabilecek Angelo Campos'u aldık ve şimdi sezonu bitirme vakti. Sezonun sonuna geldik. 16 takımın olduğu ligde 4. sırada bitirerek adeta destan yazdık ve ligin yarısında aldığımız Campos tam 28 golle bizi sırtında taşıdı. İlk haftadan kimse oyuncularımızı istemeyince hazırlık maçı yapmak zorunda kaldım ama gelen tek teklif bizi yeterince tatmin etti. Görüşürüz Robles. Elimize geçen yüklü miktarda parayla tabii ki de yıldız olacak oyuncular alacağız ve ilk isim Medina. Robles'in yerine Sam Alonso'yu getirerek dolduracağız. Hoş geldin Sam. Asist yapacak oyuncularımız çok önemli. Sen de hoş geldin Ziyeler. Elimizde kalan tüm parayla antrenman seviyemizi arttırıyoruz. Ve işte şimdi ikinci sezonumuza hazırız. Kadromuz bu sezon için böyle. Haydi geçelim. Siz de like atarsanız çok sevinirim.
Sezon başında sadece 600 bin aldığımız Zieler'i tam 18 milyona Villarreal'e satıyoruz. Teşekkürler Zieler. Hemen orta sahamızda oluşan boşluğu kapatıyoruz. Takımımızdaki ikinci Sam. Neredeyse baştan bir takım kurabilecek kadar para kazandık ve tabii ki en iyi şekilde kullanacağız. Hoş geldin Williams. Geçen sezonun kahramanı Campos'un yerine Barreto'yu getirdik. Hoş geldin Barreto. Yeni Vinicius Junior, Zuka Tigrao'yu da getirmezsek olmazdı. Ganjavi'yi sol bek olarak takımımıza getirince kadromuz iyice şişti ve mecburen birkaç çöp oyuncumuzu satmak zorunda kaldık. Antrenman tesislerine asıl büyük parayı harcıyoruz ve bütçemiz hemencecik eriyor. Orta sahamıza yaptığımız son bir transferle artık sezonun geri kalanına devam etmek için hazırız. Kadromuz gördüğünüz gibi iyi bir şekil aldı. Ve bence şampiyonluk için en büyük aday biziz. Haydi sezon sonuna geçelim. Hem ulusal kupayı hem de ligi domine ederek daha ikinci sezondan San Marino'nun en güçlü takım olmayı başarıyoruz. Ve şimdi hedefimiz Avrupa'ya açılmak olacak. Zerato tam 54 golle ligin içinden geçti ve şimdi 3. sezona geçme vakti. Gelen teklifi kabul ederek eski oyuncularımızdan birinden kurtularak yeni sezona başlıyoruz ve devamında da birkaç oyuncumuzu daha satarak kadromuzda boşluklar oluşturuyorum. Elimizdeki parayla ilk 11'imizi tamamen Wonderkid'lerle doldurmayı hedefliyorum ve Carlinhos'la başlıyoruz. İkinci stoper transferimiz Brian de Witt de takımımıza hoş geldi. Ve yedeklerimize bu Çinli arkadaşı da alarak uluslararası bir kulüp olduğumuzu netleştiriyoruz. Üçüncü sezon kadromuz bu şekilde. Avrupa kupalarında başarılı olmak için hala çok güçsüzüz ama mükemmel yetenekli oyuncularımız sizlerin beğenileriyle gelişerek ileri yıllarda başarıyı sağlayacağına şüphem yok. Ara transferde kalecimiz Sam Alonso'ya veda ederek antrenman tesislerimizi iyileştiriyoruz. Ve yeni kalecimizi Katar Ligi'nden getiriyoruz. Hoş geldin Nariman. Son dokunuşlarımızda kadromuz bu şekilde oldu. Bakalım neler başarmışız. San Marino çatısı altında yapabileceğimiz her şeyi yine en iyi şekilde yaptık ama Avrupa için kadromuz hem güç olarak zayıf hem de tecrübesiz kaldı. Şimdi gerçek bir tecrübe edinme vakti, 4. sezona geçiyoruz. Bu sezonumuzda artık yedeklerimizi de tamamen genç yıldızlarla doldurmayı hedefliyorum ve bu yüzden en başından beri bizle olan bazı oyuncularımızla vedalaşmamız gerekiyor. Emekleri için onlara teşekkür ediyoruz ve kaldığımız yerden işlere tam gaz devam. Tabii yedeklerimizi ilk 11 oyuncularımızın önüne geçmeyecek şekilde seçmeye de özen gösteriyorum.
Ve son yedek olarak bir stoperle kadromuz az çok şekil alıyor. Hazırlık maçını atladıktan sonra gelen iki teklifte kabul etmeye çok uygun teklifler ve bu anlaşmalar sayesinde daha çok gelişeceğiz. Görüşürüz Medina ve görüşürüz Carlinhos. Transferlerimizde çok aşırıya kaçmıyoruz ve sadece sattığımız oyuncularımız yerine yine en az onlar kadar potansiyelli isimler olan Ayrton Junior ve Skonderovic ile dolduruyoruz. Siz de hoş geldiniz. Elimizde kalan parayla antrenman seviyemizi daha da yükselttik ve kadromuz 4. sezona giriş yapmak için hazır. Bu sezonun en büyük hedefi Avrupa Kupalarında olabildiğince tecrübe kazanmak olacak. Sizce bu yıl neler başarabiliriz? Yorumlarda tahminlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sezonun ortasındayken torpilli altyapı oyuncusu A takımımıza katıldı ve maalesef yedeklerimizden rotasyon sağlamaktan ötesine geçemeyecek. Bu sezon Konferans Ligi'ne katılmaya hak kazandık ve son 16 turuna kadar yükseldik. Fakat aldığımız sonuçlar hedefimiz olan Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan hala daha çok uzak. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterme vakti, 5. sezonumuza geçelim. Yeni sezonda Liverpool kanat oyuncumuz Zuka Tigrao'ya inanılmaz bir teklif yapıyor ve mecburen kabul ediyoruz. Görüşürüz Tigrao. Elimize geçen bu astronomik parayla yedeklerimizde çok potansiyelli olan wonderkidlerle dolduracağız ve ilk hedefim Max Mineiro. İkinci olarak orta sahalardan devam ediyorum. Hoş geldin Ayala. O kadar oyuncu almışken Yuri Çalışkan'ı da almasaydık olmazdı. Hoş geldin kral. Dizilişimizden dolayı hem orta bölgede hem de defansta işe yarayabilecek bir isim olan Kaminski ile de sözleşme imzalıyorum. Yaptığımız birçok transferden sonra artık takımın as oyuncularıyla bağlantılarımızı tamamen koparma vakti geldi. Hepsini teker teker satıyoruz. Siz de video hoşunuza gidiyorsa bir abone olursanız çok sevinirim. Elimizde kalan parayla bir seviye daha antrenman tesislerimizi iyileştirdiğimize göre bekle bizi Şampiyonlar Ligi. Ara transferde Max Mineiro'ya gelen teklifi kabul edip ondan kazandığımız parayla birlikte yine antrenman seviyemizi geliştirerek iyice arşa çıkartıyoruz. Ve son olarak yedekler için aldığımız oyuncuları da sattıktan sonra işte şimdi hazırız. Sezon sonuna geçelim. Çok önemli bir sezonu geride bıraktık. Bu Şampiyonlar Ligi'nde efsanevi maçlarla tecrübe kazanırken takım ortalamamız artık 80'i geride bırakıyor ve bu artık challenge'ımızın son sezonu olabilir. Şimdi 6. sezona geçme vakti. Sezona kalecimize gelen teklifi kabul ederek başlıyoruz. Katkıların için teşekkürler Nariman. Oyuncu eksiğimiz yüzünden yedek kaleci alarak transferlerimize başlıyoruz. Yedeklerimizden biriyle vedalaşıyoruz ve son kez antrenman seviyemizi arttırıyoruz. Türk kontenjanımızdan yararlanarak Mehmet'i takıma getirdim. Hoş geldin Mehmet.
Real Madrid Ganjavi'ye göz koymuş ve maalesef hayır denilemeyecek kadar iyi bir teklif. Görüşürüz Ganjavi. Ve Nariman'ın yerini sonunda Kobel'le dolduruyoruz. Hoş geldin Kobel, umarım bize Şampiyonlar Ligi'ni getirirsin. Yedek kaleci olarak aldığımız Morris'e kısa sürede elveda demek zorunda kalıyoruz. Rivazildo'yu da San Marino'nun en büyüğüne getiriyoruz. Elimizdeki para o kadar çok geldi ki elim dokunmuşken bir de yetenek avcısı satın aldım. Eskisinde kovmayı unutmadım tabii. Ve son olarak yedeklerimize Marcus Jagger'i de alınca takımımız bu şekilde oldu. Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağımıza inancım tam, oyuncularımız sezon içinde de gelişmeye devam edecekler. Maçları da hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Dilerseniz başlayalım.
Saw you in a field of ice and snow, holding out your hand for me to go. Wasn't scared to see you, always knew it in my bones that something here was bound to take me home. You said you don't know me well, but I'm your angel in white. I'll be close if you come, I'll be just behind you. You're not on the list, but I can get you inside. Use your mind, listen to my voice and
Ara transferde gelen teklifler aslında fena değil ama bizim için bu kadar önemli oyuncuları satmak istemiyorum. O yüzden tam gaz devam edeceğiz.
night, baby, hang on to your ticket, you're doing alright. And if you don't trust it, hold it up to the light. Connecting the dots, black spots in my vision. I'll be blaming it on
Çeyrek finaldeyiz ve rakibimiz PSG. Çok zor bir rakiple eşleştik ve dikkatli olmak zorundayız.
anything else that gets my attention. And I've fallen for you.
Yarı final biletini alan takım bizim evimizde oynanacak maçtan sonra belirlenecek. İkinci maç vakti geldi. Ev avantajı bizde ama muhtemelen takımımızın çok taraftarı yoktur. O yüzden dikkatli oynamaya devam edeceğiz.
Here was bound to take me.
Evimizde Paris'i eze eze yendik ve yarı finale çıkan taraf biz olduk. Kupaya gitgide yaklaşıyoruz.
And I don't know.
Yarı finalde rakibimiz Dortmund'dan çok daha iyi bir takımız ve bence kazanacak taraf biziz. Rahat bir şekilde kazandık. Şimdiden finale adımızı yazdırdık diyebiliriz. Ve finaldeyiz. Rakibimiz maalesef Real Madrid oluyor. Zor bir maç bizi bekliyor. Ama yapacak bir şey yok. Buraya kadar geldik ve kazanmak zorundayız. Ben oyuncularımıza güveniyorum. Kazanamazsak video biraz daha uzar ama problem değil. Sahaya çıkıp en iyi performanslarını göstersinler yeterli. Ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu Juventus, Real Madrid'i tarihi maçta 2-0 yenerek kupaya uzanıyoruz. San Marino'dan bile Şampiyonlar Ligi şampiyonu çıkabileceğini göstermiş olduk. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olarak bana motivasyon sağlayabilir. Bir sonraki videolarda görmek istediğiniz takımları ve fikirleri yorumlara yazarak destek olabilirsiniz. İsterseniz ekranda çıkan videolardan birini seçerek izleyebilirsiniz. Sonraki videoya kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.